Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak yurt dışında ilk defa sergi, Türk İslam Sanatları sergisi açıyoruz. Bunun da Bosna'da, Saraybosna'da Gazi Hüsrev Paşa Camisi'nin hemen yanında açmış olmamızdan da çok mutlu olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum.
Diyanet otvaramo jedna izložba se po prvi put otvara ovdje u Sarajevu.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ve ilmike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin ya müfettihal ebvâb iftah lena hayral bab velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Maşallah.
Allah ve ni'mel vekil. Evet.
Evet.
Efendim, burada Ya Şafi ismi Celili.
Ya Şafi.
Ortasında yine bir tezhip madalyonla sergilenmiş müdevver olarak. Yine benzer şekilde bu lakordur bu malzeme.